Adam çıktı. Evet, ha, yandı. Gel. Bak adam çıktı. Gel.
Evet, taksiciler turist avında. Burada bekliyor yaşlı kadın, engelli, almıyor hiçbir taksici. Gördüğünüz gibi turist avındalar. Yazık günah bu insanlara, yazık günah. Sizi ne zamandır taksi almıyor? Oradakiler ne diyor? Orada duranlar? Ne diyorlar yani? Evet, vatandaş turist bekledikleri söylüyor. Gördüğünüz gibi taksiden biri yabancı turistleri aldı. Buradaki yolcuyu almadı. Burada durmadı. Orada engelli vatandaşları almıyor ama burada yabancı turistleri alıyor.